Bin bir Yemek Tarifi Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dondurucuya attığım mürdüm eriğinden komposto yapacağız. Tarif için gerekli bütün malzemeleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada bulabilirsiniz. Burada bir poşet yaklaşık yarım kilo kadar mürdüm eriği var. Dondurucudan çıkardım. Ondan sonra bir litre su ilave ediyoruz. Şekeri göz kararı koyuyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yaklaşık yarım su bardağı kadar diyebilirim. Bunu bu şekilde kaynatıyorum. Evet, limon tuzunu da ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Çok ezilsin istemiyorum. Evet, şu an komposto oldu. Çok ezilsin istemediğim için bu kıvamda söndürdüm. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar kaynadı diyebilirim. Kompostomun son hali bu şekilde bitti. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.